Merhaba, Nefer Boya'dan Emre ben. Şirketimiz 2010 yılında Sakarya'da kuruldu. Ana kulvarımız mobilya boyaları. Mobilya boyalarında Dewilux markasıyla çalışıyoruz. Devilux'ün bölge distribütörüyüz. Bunun yanında endüstriyel yapıştırıcılar, ahşap koruma sistemleri, boya tabancaları, sprey boyalar ve zımpara grubumuz mevcut. Ahşap koruma sistemlerinde Remmers'te çalışıyoruz. Remmers'te dış mekan ahşap koruyucular, iç mekan parke vernikleri, yağlar ve tezgah yağlarımız mevcut. Boya tabancalarında hem normal pistole sistemlerimiz hem de pompa sistemlerimiz mevcut. Burada GES markasıyla çalışıyoruz. Sprey boyada Tekora markamız mevcut. Bunun yanında endüstriyel yapıştırıcılarda da Apel'le çalışmaktayız. Şirketimiz Batı Karadeniz bölgesinde 7 tane şehre hizmet vermekte. Bu şehirler Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, Bartın, Karabük ve Zonguldak'tır. Müşterilerimizi kendimiz ziyaretlerimizi gerçekleştirip müşterilerin beklentilerini öğrendikten sonra ona uygun ürünleri tavsiye edip satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında sevkiyatlarımızı da kendimiz gerçekleştirmekteyiz. Mobilya boyaları, sanayi boyaları, ahşap koruma sistemleri ve yangın dayanımlı vernikle ilgili ihtiyaçlarınızı Nefer Boya'ya bekleriz.